İki takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir oyun oldu. Yapacak bir şey yok. Tebrik ediyorum Eyüpspor'u da, Sivasspor'u da, oyuncularımızı da tebrik ediyorum buradan. Ancak ben bu maçta özellikle e, konuşmayalım diyoruz, söylemeyelim diyoruz ama maçın hakemine de yani buradan yani daha ikinci haftada, üçüncü haftada bu kadar da olmaz yani. Bu maçı soğutmanın anlamı yok. Yani bu maçı oynatın, futbolu oynatın. Yatan oyuncuların kaç dakika yattığını adam akıllı tutun. Yani bunları yapmazsanız hakkımız gidiyor. Yani her iki takıma da yazık, bize de yazık. Yani ikinci haftada hakem demek istemiyoruz. Ama söyletiyorlar. Söyletmeseler iyi olur. İnşallah bundan sonraki maçlarda düzgün bir maç yönetirler. Biz de bu sıkıntıları yaşamayız. İki tane daha futbolcumuz gelecek. Onunla ilgili sağ kanata, orta saha iki tane topçumuz gelecek. Bunlarla ilgili yönetimimiz çalışmalarını yapıyor. Gördüğünüz bu akşam da iki tane yeni gelen oyuncumuzun katkısını izledik beraber. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. E, takıma gereken e, takviyeyi de yapacağız.